Bir papağan Hindistan'daki dostlarına selam gönderdi. Gönderdiği bu selam hayatını kurtaracak bir bilgi sağladı. Bir tacirin papağanı vardı. Kafeslere mahkum edilmiş güzel bir kuştu. Bir gün tüccar Hindistan'a gitmek için yol hazırlığına başladı. Yaşadığı hanedeki herkese tek tek sordu. Hindistan'a gidiyorum. Benden ne istersiniz dedi. Hepsi ayrı ayrı şeyler istediler. Akabinde bu tüccar kafesteki papağanına yaklaştı ve "Ey güzel kuşum, sana ne getireyim Hindistan'dan, ne istersin?" dedi. Papağan şöyle dedi. "Oradaki papağanları görünce halimi anlat. De ki falan papağan mahpusumdur. Ben onu kafeste besliyorum. Size selam söyledi. Ben gurbet ellerde, kafeslerde sizin hasretinizle can vereyim. Siz serbestçe ağaçlıklarda, kayalıklarda dolaşın. Bu reva mıdır? Hiç değilse bir seher vakti ben garibi hatırlayın ki birazcık mutlu olayım. Başka bir şey istemem" dedi. Tüccar kervanını düzdü ve yola koyuldu. Günlerce, gecelerce yol aldı ve Hindistan'a vardı. Giderken birkaç papağan gördü. Kayalıklara konmuş bekliyorlardı. Hemen atını durdurup seslendi. Ben falan memlekette falan kişiyim. Ticaret yapmak için buralara geldim. Benim bir papağanım var. Size selam söyledi ve böyle böyle dememi istedi dedi. Tüccar sözlerini bitirir bitirmez o papağanlardan birisi titredi ve nefesi kesilip yere düştü. Tüccar önce şaşırıp kaldı, sonra da pişman oldu. Ne yaptım ben? Bu zavallı kuşun ölümüne sebep oldum. Galiba bu benim kuşumun yakını, candan seveni olsa gerek diye düşüncelere daldı. Aradan bir hayli zaman geçti. Tüccar alışverişini bitirip memleketine döndü. Herkesin istediğini bir bir verdi. Papağan heyecanla benim isteğim nerede? Hem cinslerimi, papağan zürbelerini gördün mü? Ne söyledin? Ne gördünse bana da anlat. Beni de mutlu et dedi. Tüccar başını eğdi. Sevgili kuşum, kusura bakma. Fakat söylemesem daha iyi olacak sanıyorum dedi. Papağan ısrar etti. Tüccar dayanamayarak olup biteni bir bir anlattı. Bunun üzerine papağan da aynı şekilde titreyerek yere düştü. Tüccar söyleyip söyleyeceğine bin pişman oldu. Papağanım diye diye ağladı. Akabinde papağanı kafesinden çıkartıp pencerenin kenarına getirdi. Garip olacak ki papağan birden canlandı. Tüccar, ey güzel kuş, bu ne iştir, bu ne haldir, bana da anlat. Bana hile mi yaptın dedi. Papağan, o Hindistan'da gördüğüm papağan benim selamımı alınca düşüp ölmüş gibi yaparak bana bu haberi gönderdi. Eğer kurtulmak istiyorsan öl dedi. Ben de dediğini yaptım, bak kafesten kurtuldum. Dünya hayatının bir icabı olarak hemen her işte bir yol göstericiye ihtiyaç vardır. Maddi ya da manevi olsun, Bizden kültürlü ya da tecrübeli birini görürsek o kişiden hemen faydalanmak lazımdır. Burada ölmeden ölünüz ifadesinin canlı bir izahı yapılmıştır. Ölmeden önce ölmek, benlik, gurur, kibir ve buna benzer şeyleri dünyaya ait boş heveslerden, hastalık ve manevi kirlerden gönlü temizlemektir. Kısacası nefsin ıslahıdır. Bazı kaynaklarda geçen nefsi öldürmek sözü, nefsin ıslahı manasındadır. Yoksa gerçekte nefsin öldürülmesi söz konusu değildir. Elimizin altında bulunan imkanlara sahip olduğumuz süre içinde onlardan istifa etmesini bilmek lazımdır. O imkanlar elden çıktıktan sonra ah vah etmek fayda vermez. Her zaman ve her şartta daima uyanık ve gözü açık olmak icap eder. Zira hilekâr nefis ve şeytan bütün tuzaklarını hazırlamış ve her an bizim gafletimizi beklemektedirler. Bizim tamamen onların şerrinden emin olduğumuzu sandığımız an hücuma geçebilirler. Biz onları öldü sanıp kafeslerini açarak zincirlerini boşalttığımız an onlarsa yattıkları tilki ölümünden hemen canlanıp uçabilirler. Ey dil! Sen hem bitmez tükenmez bir hazinesin, hem de dermanı olmayan bir dertsin. Bu kıssanın içindeki manayı duyan kalplere, aşıklara selam olsun. Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün sizlerle bir kez daha buluşmak gerçekten büyük bir mutluluk. Aşıklar Şehri kanalımızda her bir hikaye manevi yolculuğunuzda size eşlik etsin, kalbinize dokunsun diye büyük bir özenle hazırlanıyor. Arkada büyük bir emek var. Sadece ekranda gördüğünüz birkaç dakika için bile günlerce çalışıyoruz. Geceli gündüzlü bir ekip sizlere en güzel, en derin, en anlamlı hikayeleri sunabilmek için oldukça uğraşıyor. Bu emeklerin daha fazla güzel kalbe ulaşması tamamen sizlerin desteğiyle mümkün. Bu yüzden videolarımızı beğenmek, kanala abone olmak ve yorum bırakmak gerçekten çok önemli. Sadece bir tıkla bu manevi hikayelerin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Sizlerin her bir desteği bizim için çok kıymetli. Bu yolculuğumuzda yanımızda olduğunuz için minnettarız. Daha nice güzel hikayelerde buluşmak dileğiyle. Lütfen abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hep birlikte Aşıklar şehrini daha da büyütelim. Bu kıssaların içindeki manayı duyan kalplere, aşıklara selam olsun.